Herkese merhabalar sevgili dostlar. on üç Mayıs Cumartesi günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir ve Diyarbakır tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onları da seyredebilirsiniz. Arkadaşlar İzmir'de on koşu, Diyarbakır'da da altı koşu var. Bildirmiş olayım bunu sizlere. Ankara'da dokuz koşu izleyeceğiz. üç adet kum, altı adet çim pist yarışı olacak arkadaşlar. bir buçukta ilk koşu start alıyor ve ikinci altılı ganyan ise arkadaşlar dördüncü koşuyla saat üçte başlayacak. Yani anlayacağınız üzere iki altılıda da iki tane kum pist yarışı bir şekilde denk gelmiş oluyor bu takdirde. Evet, abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hemen şimdi videoyu beğenirseniz sevinirim. Hemen videonun altında bir beğen butonuna tıklayıp gelirseniz geri seviniriz arkadaşlar. Bir de abone değilsek abone olalım diyorum ve başlıyorum tahminlere. Maiden bir yarış, üç yaşlı Arap atları bin metre çim pist yarışı olacak arkadaşlar. sekiz safkan daha evvel çim pist performansı görmüş olan isim de var burada. Ee, bizim tercihimiz şu şekilde olacak. Bir kere çimde koştuğu için e, burada tercih edebileceğimiz elbette ki mesela işte Hayfa, e, burada yedi numara Heyfa arkadaşlar. Hani sanki yazılacakmış gibi duruyor, farkındayım. Ancak öyle bir e, değerlendirme yapmayı burada uygun bulmuyorum. Çünkü bu at evet çimde koştu ama mesela e, başka isimler çimde koşmamasına rağmen koştuğunda daha iyi gidecek olabilir. Bu safkanlara da burada öncelik vermek gerekecektir diye düşünüyorum. Sizlere bir idmanları göstereceğim öncelikle bu koşuda arkadaşlar. Şöyle bakalım. kırk iki yapanlar var. Bakın yani genel olarak kırk iki. Burada yirmi altı da gelmiş hatta mesela üç numara İsyan Ateşi'nde. Ama idmanların fazla bir öne çıkan bir idman olmadığını göstermek istedim sadece sizlere arkadaşlar. Bu koşudaki tercihimiz şöyle olacak. Bir numara Akınay diyeceğiz. Joker Dayu'dan hattına sahip olan Safkan. E, Dayu'dan ekürüsünün Safkan'ı Mehmet Akyavuz'u start alıyor. İlk yarış ikinci geldi. İkinci yarışı dördüncü geldi Safkan. Çim pistte de ben gideceği kanaatindeyim. Özellikle de bu grupta e, bir numara Akınay çim pistte gitmeyen bir at bile olsa, yani çok kuvvetli olmasa bile çim pistte, yine de bu grupta yarışı kazanabilecek güce sahip olduğunu düşünüyorum. Beraberinde on bir gün evvel ikinci olan o bir Muşlu beş numara Fatih Rüstem Bebek'le ve on bir gün evvel üçüncü olan üç numara İsyan Ateşi'ni öneriyorum. Ondan sonra istiyorsanız burada çim pistte yarış görmüş yedi ve sekiz numaraya yönelebilirsiniz. Ancak ben çok da fazla tavsiye etmiyorum. Buradaki önerim bir üç beş üç safkanlı bir oyundur arkadaşlar. Evet, gelelim ikinci koşuya. Şart üç dişi bir yarış. dört yukarı Arap atları bin dört yüz çim pist yarışı. Arkadaşlar sekiz adet safkan bulunmakta bu koşuda. Bu koşu için Hışman Çizik'le birlikte Alderamin iki numara muhtemelen birçoğunuzun favorisi olacak olan bir safkan konumundadır. Bu yüzden biz Alter, Alderamin'i alternatif tek olarak değerlendirdik. Fakat banko vermiyorum. Bunun sebebi ise bu grupta çok iyi bu mesafede giden Özcan Yıldırım'lı dört numara Çığ Güzeli'nin varlığı. Çığ Güzeli bu yarışta start aldığı için E, Alderami'nin banko olması ihtimali ortadan kalkıyor. Çünkü Çığ Güzel'in bir otuz doksan dokuzluk bir derece görmüşlüğü var geçmişte ve Alderamin de on yaşına gelmiş bir safkan. Hani en iyi performansını sergilemesi birazcık zor olacak bir isim. Her yarışta aynı düzeyde performans, aynı düzeyde verim alamayabilir. otuz beş günlük bir ara vermiş. Tabii ki bu yarış için iyi hazırlandığı kanaatindeyim. Kaysbert Hastay hattına sahip olan safkan. Ancak yine de burada Çığ Güzeli altı yaşında bir safkan için daha iyi durumda olduğunu söyleyebiliriz bu yarış açısından. E, bu iki ismin haricinde bir isim değerlendirmek istiyorsanız arkadaşlar ben size burada doğrudan bir safkan öneremeyeceğim. Çünkü birbirine yakın isimler var. Yani diğerlerinin hepsinin sekiz numarayı hariç tutuyorum. O ilk kez start alıyor. Burada iki ve e, dört hariç arkadaşlar, iki ve dört hariç geriye kalan bütün safkanlar birbirine yakın düzeydedir. E, sekiz numarayı ayrı tutarak söylüyorum. Ekstradan at yazmak istiyorsanız o yüzden size bırakıyorum. iki dört bizim iki, iki safkanlı tercihimizdir. Evet, geldik üçüncü koşuya. altı safkan start alacak. Kısa vade altı dört yukarı İngilizler bin dört yüz metrede arkadaşlar. Kum pistte izleyeceğiz bu safkanları. İki yarıştır galibiyette gelen bir isim burada start alıyor. En son kırk sekiz gün evvel koşmuştu Yennefer arkadaşlar. Fakat ben size bu safkanı önermeyeceğim. Ne kadar son yarışlara iyi olursa olsun önermememin en büyük sebebi bu safkanın bu mesafedeki etkisinin rakiplerine kıyasla daha az olmasıdır arkadaşlar. Bu yüzden biz burada esasen bu mesafede nasıl gittiğine bakarak e, safkanları tercih etmeliyiz. Ve haliyle burada bizim arkadaşlar başka pistte de elde edilmiş olsa dört numara Headman bir yirmi beş yetmişlik geçmişteki bir derecesiyle bu mesafedeki en kuvvetli safkan olarak gördüğümüz isimdir. Bu yüzden dört numara Headman'i size favori olarak gösteriyoruz. Yanına ilave olarak yapılabilecek isimler hususuna gelecek olursak bir numara Yıldız Han ve üç numara Hamaseti burada diğer safkanlara kıyasla biraz daha avantajlı gördüğümüzü söyleyebiliriz. beş numara Last Best yine burada değerlendirilebilecek bir isimdir fakat bir kademe aşağıda olduğunu düşünüyorum diğer safkanlardan. Handikap puanının da tabii ki bunda bir etkisi var ama genel olarak zaten koştuğu koşulardaki performansları değerlendirerek bunu söylüyoruz. Bu yüzden burada arkadaşlar bizim önceliğimiz dört numara, peşine bir ve üç numara şeklinde üç safkanlı bir oyun olmaktadır arkadaşlar. Evet, gelelim dördüncü koşuya. On yedi handikap dört yukarı İngilizler iki bin yüz metrede arkadaşlar kum pistte izleyeceğiz. sekiz safkan iştirak ediyor bu, bu koşuya. Arkadaşlar bu koşuda yirmi bir gün evvel koşup ikinci olmuş bir safkan Mehmet Akyavuz'la birlikte bir numara Şanlıtay Dayu'dan Ekürisi safkanı bizim favorimizdir. Bu grup içerisinde e, galibiyet şansı çok yüksek olduğunu değerlendirdiğimiz kaliteli safkan dış start tercihi istenmiş. En dışın bir yanından yedinci kulvardan çıkacak. Mesafe uzun olduğu için bir şekilde istediği yarışı çıkartabilir diye düşünüyorum.
altmış üç kiloda da olsa bu koşuyu bir numara Şanlıtay'ın kazanmasını bekliyorum ve bir numarayı sizlere arkadaşlar bu koşuda tek olarak veriyorum. Beşinci koşu Avrupa Birliği Başkanlığı Avrupa Günü koşusu açık iki bir yarış, dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metrede çim pistte izleyeceğiz arkadaşlar bu safkanları. Burada on safkan start alıyor. Burada arkadaşlar start alacak isimler içerisinde baktığımızda bu isimlerin içerisinde en çok dikkat çeken, son dönemde iyi gelmiş ve performans itibariyle, kalite itibariyle birbirini tamamlayacak düzeyde iyi gelmiş bir safkan. Müslüm Çelik'le Mind and Life arkadaşlar sekiz numara Kurtel Ekürüsü safkanı bu koşuda bizim favorimizdir. Şimdi sizlere şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Bir önceki koşuda tek geçtik. İki altılıyı da bağlayan bir ayak. O yüzden artık zaten tek geçmemizi gerektirecek bir durum yok. Ama sekizi tek atmak istiyorsanız tek atabilirsiniz. Risklidir, onu da söyleyeyim. Neden risklidir? Çünkü bu koşuda biz dokuz numara Mila, ondan sonra yine bu koşuda arkadaşlar üç numara Continuous ve bir numara Anadolu Show isimli safkanlarında galibiyet şansına ihtimal veriyoruz. Bu yüzden de sekizden sonra dokuz, üç ve bir numaralı safkanlarında ilave edilerek dört safkanlı bir oyun yapılmasını uygun buluyoruz. Altıncı koşu Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koşusu Grup üç, üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metrede çim pisti izleyeceğiz safkanları. on iki safkan start alıyor arkadaşlar. Bu koşuda yüksek handikaplı isimleri de bir arada göreceğiz. Bu safkanlara yöneleceğiz. yirmi bir gün evvel koşup ikinci olan bir isim Özcan Yıldırım'la Repairman sekiz numara bu koşudaki favorimizdir. Ee, yine risk alanların belki teki olabilir. Burada ikinci altılı için özellikle çok alternatif olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii altıncı koşu olması itibariyle bu iki ayağında ilk altılıda da olduğunu biliyoruz. Peki biz size burada başka kimleri önereceğiz? Sadece bu safkanla geçmeyeceğiz arkadaşlar. Yanına ne olursa olsun son yarışı beşinci olan Tur Demir Kır yalnızca bu yıl iki yarış koştuğu için bu koşuda çok daha iyi bir performans sergileyebilir. on numara Tur Demir Kır. Vefa İbrahim Aracı'nın sahibi olduğu safkan Ahmet Çelik'le on iki numara Vaytan arkadaşlar. on iki numara Vaytan'da on beş gün evvel en son yarış kazandı. Çim kum ayırt etmez, bu yarışta da öneriyoruz. Peşine iki numara Akın Sözen'le Dragon Wings arkadaşlar. Engin Ateşler'in sahibi olduğu safkanı öneriyorum bu koşuda sizlere. Altın Sima son koşusu kötü olsa da bir numara geniş kuponda tercih edilebilir ve Endless Time üç numara Kurtel Ekürisi'nin safkanı yine geniş kuponlarda tercih edilebilir durumda arkadaşlar olduğunu belirtmek istiyorum. Özellikle de düşük handikapıyla sürpriz yapabilecek isim olarak değerlendirilebilir.
Zaten verdiğimiz sıralama önceliklidir. Ona göre istediğiniz şekilde atları yazarsınız. yedinci koşu meydanı üç yaşlı Araplar bin metre çim pist yarışı arkadaşlar. yirmi gün evvel ikinci olan bir isim Müslüm Çelik'le Tuğkan Bey beş numara. Peşine Mehmet Salih Çelik'le sekiz numara Muş Yıldızı ve peşine arkadaşlar Fesih Çetinbaş'la dokuz gün evvel ikinci olan yedi numara Masal Hatun diyoruz. beş, yedi, sekiz, üç safkanla geçiyoruz. İsteyenler ilk kez çime çıkacak bir isim Vedat Abiş'le Erkşan üç numaraya da şans verebilirsiniz. Bakın bazı koşular daha hızlı geçiliyor. Bazı koşular daha fazla detaylı oluyor. Gelelim sekizinci koşuya. on dört handikap üç, on dört handikap dört yaşlı Araplar iki bin iki yüz çim pist yarışı. otuz dört gün evvel ikinci olan bir isim burada Müslüm Çelik'le birlikte arkadaşlar üç numara Passat. Yanına on bir gün evvel ikinci olan bir isim Kırmızı Başlıklı Kız yedi numara. Hemen peşine Ayhan Kurşun'la burada sürpriz yaratabilecek bir safkan Özer Irk on numaralı safkan arkadaşlar. Ve yine peşine on dört gün evvel üçüncü olan Savaşçı Hatun sekiz numarayı veriyoruz. Buradaki sıralamamız bu şekildedir. Dileyenler bir numara Gökkara'yı da kuponlara ilave edilebilir. dokuzuncu koşu satış bir dört yukarı Araplar bin beş yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda uzun arasına rağmen tatlı üçar hışman çizikle fırsat vereceğimiz bir safkan beş numaradır. Yanına Fatih Rüstem Bebek'le bir numara Özerdinç diyeceğiz. Devam ediyoruz hemen. on bir gün evvel dördüncü olan bir isim Ruşen Ali yedi numara. Mehmet Akyavuz'da sekiz numara Feyat Baba. Ve arkadaşlar Mehmet Salih Çelik'le son tercihimiz on iki gün evvel beşinci olan bir isim Asteroid on bir numara. Yine sürpriz yaratabilecek bir isim olarak değerlendiriyoruz. Bu şekilde bir oyunumuz var arkadaşlar burada. Bu videoyu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir tane tekle geçtik ama iki tane burada yarış var. altıncı koşuda ve beşinci koşuda dileyenler risk alıp tek atabilirler. dördüncü koşuda bir numara Şanlıtay tek önerimizdir dedik sizlere. Bu video bitiyor. Diyarbakır ve İzmir tahminleri de yayındadır, izleyebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.